Bu ne rezalet, bu ne kepazelik, Gülriz! Ailesine sırtını dönmüş birine düğün yapmak ha? Ne demek bu? Sırt çevirdiğim halam değil, sensin. Ateş. Yıllar boyu baba parası ye, biraz da hala parası yiyeyim diyorsun öyle mi? Yedirmem! çeşmenin suyu da benden akıyor. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Kısa yoldan zengin olma hayalleriniz ne yazık ki suya düştü. Küçük hanım. Vallahi öyle bir niyetim yok benim. Yasemin. Tabii, tabii. Yoktur. Sen nasıl bir adamsın ya? Ateş tamam. Nasıl adam olunacağını senden mi öğreneceğim be? Biz yardımcı olalım öğrenmenize. Sen kimsin bu? Affedersiniz ama siz kimsiniz? Gelip bu çocukların mutluluğunu berbat etmeye ne hakkınız var? Sen bir sus istersen. Kadın aklınla ailemizin meselelerine burnunu sokma. Ben biraz seni karıştıracağım. Ay, ay, ay! Ay! Aileli kalın. Kırdırma lan bana. Demir. Şuna bak. Demir. Ne uklan bu? Demir. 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 Tamam baba tamam. Tamam ya tamam, tamam. tamam. tamam, bir şey yok. <laughs> Celal amca. Sen dua et. Benim mahallemdesin. Yoksa benim aileme karıma laf söyleyen adamın ben ciğerini söker eline verir. Ama işte ama misafir olarak geline laf söylemek bizim kitabımızda yazmaz. Hani adam dövmek bak o hiç olmaz. Şimdi soruna yanıt vereyim. Benim adım Celal Yılmaz. Namı diğer Celal Usta. Çok memnun oldum. Bu hallenmelerinizi görünce eski Türk filmlerini hatırlıyorum. O zaman o filmlerin sonunda kimlerin kazandığını da hatırlarsın. Bu filmlerin sonunu ben yazmadım. Benim adım Asaf Avcı. Ama bu filmin sonunu ben yazacağım. İşte bu kadar. O mutlu sonları hafızalarınızdan siler. Hayatlarınızı kaydır. Anlaşıldı mı? Elinden geleni ardına koyma. Bak! Bizim yerimiz, yurdumuz belli. Şimdi bas git. Beni de adamlıktan çıkarma. Celal! Baba! Sınırını aştın. Yeter. Git buradan. Abi lütfen git buradan. Anlaşıldı. Hepiniz teker teker Asaf Avcı'nın kim olduğunu anlayacaksınız. Çok yakında. Adama bak be. Bizim mahalleye gelip bize afra tafra yapıyor. Hayır bayağı <laughs> lavuk ya. Har harbiden Abi. lavuk ya. Lavuk Abi. Ya. Abi. ya. Lavuk. Hey kıvırcık. Şişt, tamam. Sakin. Ben Asaf Avcı'nın verdiği bu geçici rahatsızlık için hepinizden özür dilerim. Ama ne olur kimsenin tadımızı kaçırmasına izin vermeyelim. Zaten tam olarak da istediği buydu. Süheyla abla, patlat bir şarkı gözünü seveyim. Tamam Ateş, tamam. Ee, tam bir kasap olasın, keyfimiz yerine gelsin. Hadi. Şu abi. Abi kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın bu düğünü, ne olur. Şükür, hadi. Hadi aşkım. Hadi sen. bekle. <laughs> Bak. Demin bize bu takılan altınlar yüzünden sahtekarlar dediysen... ...bu durumdan ben de çok rahatsızım haberin olsun. Ve en kısa zamanda bir şekilde bunu telafi edeceğim. Söz veriyorum. Söz. Altınlar mı? Altınlara gelene kadar senin rahatsız olman gereken çok şey var Ateş. Bir konu altınlar değilse neden öyle söyledin o zaman? ...en sonunda gerçekten evli olmadığını inandım diyelim. Bir dakika, bir dakika. Benim aklım iyice karıştı şu an. O zaman niye gidiyorsun şu an? Yani gelip babanlara kaldığın yerden itirafına devam etsene. Şu an bunları konuşmak istemiyorum ben. Ayşe Yoksa benimle ilgili duyguların mı değişti? Doğru mu anlıyorsun? Benim seninle ilgili duygularım değişmez Ateş. Ama babanla ilgili duygularım değişti. Yani senin anlattığın kadar kötü bir baba tahmin etmiyordum ben. Ama bu gece gördüm. Neyi gördün? Babanın gözünde gördüklerimi anlatmak o kadar uzun sürer ki. Ama görmediğim tek bir şeyi söyleyebilirim sana. Nedir o? Sevgi. O baba dediğin adam ne bilmiyorum. Ama asla bir baba değil. Ayşen duymuş mu bizi? Ne yapacak? İpimizi çekecek mi? Duymamış sanırım. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Teşekkürler. Kusura bakmayın. Ne olur. Sağ olun. Sağ olun. İyi geceler. Sağ Allah mesut etsin. Bir yastık da yok kızım. Allah çok çok mutlu etsin inşallah. Hadi akşamlar. Hayırlı geceler. Çok teşekkürler. İyi geceler. Bilmiyorum Yasemin. Belki sonra o nasıl cevap ya? Ya gözünü seveyim dur ne olur. Ben bir halama bakacağım. Halan gitti. Kendini kötü hissediyormuş. Ya Ceren amca. Ya. Hepiniz bizim için çok uğraştınız ama... Karşılığında hiç hak etmediğiniz bir durumla karşı karşıya kaldınız. İnanın o kadar utanıyorum ki yani yüzümüze bakacak yüzüm yok. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok çok özür dilerim. Hoş verin, Düşünmeyin siz bunları. Hadi gidin misafirinizi yollayalım. Kendileri bir değişik, evlilikleri değişik. Düğünleri de bir değişik oldu ayol. Değil mi Kıbrıcık? Ee, evet. Yani böyle ateş gibi loğuklar... ...loğuk babalar tarafından yetiştirildikleri için böyle loğuk oluyorlar. Mesela ben niye lavuk değilim? Babam değil? Hı. Ne değil? Onu sen söylesene işte. Neyi? Sen gel bir ben söyleteceğim sana gel. Ya anlamadım ki look, o yüzden. Look, look, look. Look, Gel. Look, look. Ne ya? Look, look. Ayşen duymadı bizi değil mi? Eminsin. Bilmiyorum Yasemin. Bilmiyorum. Tamam. Yani aynı soruyu farklı şekillerde sorunca cevabı değişmiyor ne yazık ki. Ayrıca şu Ayşen mevzusunu kapatabilir miyiz ne olur? Üf, tamam. asıl şu takım meselesinde benim canım çok sıkıldı. Ne yapacağız o işi? Vallahi o konu benim de beynimi tırmalıyor ama... Yani yok bu böyle olmaz yani. Bizim o takıları bir şekilde geri iade etmemiz lazım. Bence de. Ama nasıl? Artık bulacağız bir yolunu.